Daha önce IMF'ye borçlanılmış ya da IMF'den borç alınmış, Türkiye bir noktaya gelmiş. Bu noktada IMF'nin dışında bir başka programın sürdürülmesi mümkün olabilir mi? Ya da IMF'ye sen kenarda dur denebilir mi?
Ali Kırca Bey, biz de evet derdik, biz de başbakanlık yaptık ve bunları dedik.
Siz olsanız der miydiniz?
Bize IMF geldi. Kaç defa? Bir defa biz 1974-78'de hükümetteydik.
Hiç gelmedi.
Ekonomik kurul olarak. 77 senesinde Sayın Demirel ille hoca IMF ile anlaşalım, bunlardan borç alalım dedi. Kesinlikle reddettik.
Neden istedi Sayın Demirel onu?
Rahmetli Turgut Özal'ı bana gönderdi ikna etmek için. Bak hoca senin arkadaşındır. Ben ikna edemem, sen ikna et dedi. 8 ay kadar önce Sayın Adnan Başar Kafaoğlu televizyonda dedi ki Turgut'la ben hocanın yanına gittik. Hoca bize dedi ki sizin beyninizi dış mihraklar yıkamış. Siz Sayın Demirel'in söylediklerini bana getireceğinize benim söylediklerimi Sayın Demirel götürün. Böyle kendi elimizle paranın değerini düşürerek, faizi arttırarak, IMF'den borç alarak bu Türkiye'yi biz borç faiz sarmalı içerisinde mahvetmeyiz. Çünkü diyorsunuz ki alalım borç. Sonra bu borç nasıl ödenecek bu faizlerden? Yeniden borç alırız. O nasıl ödenecek? O vakit ben Turgut'a ne anlattım biliyor musun? Bana bak Turgut, ben motor profesörüyüm. Motorda yanma nasıl olur biliyor musun sen? Önce bir tane molekül, yakıt molekülü oksijenle birleşir. Buradan bir ısı çıkar. Bu ısı iki tane molekülü reaksiyona sokar. Oradan çıkan ısı 4. 4, 8 ile çıkar. Siz ilk başlangıçta böyle 2-4 geometrik dizi olarak geliştiği için gider ve bir de bakarsın ki bir yerde patlamış.
Ama zincirleme reaksiyonla büyür o.
Faiz de üstel fonksiyon. O da geometrik dizidir. %5 ne olacak dersin? 7 sene sonra %100 olur.
Turgut Bey'e bunu söylediniz.
Bunu söyledim.
Ne dedi?
Dedim ki bak, bu Türkiye'yi batırır dedim. Ne zaman biliyor musunuz? Ağustos 1977'de. Dedi ki bana, hocam dedi, çok doğru söylüyorsunuz, söylediklerinizi ben de biliyorum ama oyun kuralına göre oynanır dedi. Ne yapalım ki Türkiye'de böyle bir düzen var. Bu düzenin kuralları budur dedi. O zaman ben ona dedim ki bak Turgut, oyun kuralına göre oynanır ama ondan daha mühim bir şey vardır. Ne oyunu oynayacağız? Önce şunun adını koyalım bakalım. Dış mihrakların oyunu mu oynayacağız? Milli görüş oyunu mu oynayacağız? Bu 77'de söylenmişti bu söz.
Ne dedi Turgut Bey?
Milli görüş oyunu oynayacaksak bizim kurallarımız başka. Demekle de kalmadık. Açın bakın bütün gazetelere. 77 yılın Ağustos ayında tam 22 gün 22 gece Sakarya Savaşı yaparmış gibi Yüksek Plan toplantısı yaptık. Çünkü Demirel dedi ki hoca sen ekonomik kurul başkanısın. Bizim hazırladığımız ağır sanayi hamlesi dövizini parasını seçimde Maliye Bakanlığı emredip oraya buraya verdirmiş. Biz geldik kasa boşalmış. Ya bul ya IMF'ye teslim olalım. 22 gün 22 gecede 44 tane on müdürle konuşarak Acil olarak para ve döviz nasıl tespit ettik? 7 Eylül'de ekonomide milli çözüm diye kararname neşrettik. Ve 29 Ekim'de Afyon Şeker Fabrikası'nı açarak ağır sanayi hamlesini tekrar başlattık. Afyon'da var.
Sonuçta Sayın Demirel'le anlaştınız mı bu konuda?
Demirel bizi ikna edemeyeceğini, bizi bu dış güçlere tabi kılamayacağını idrak ettiği için adamı demeyeceğim de aynı zihniyet.
O da mı dış güçlerin adamıydı?
Yani bunlara teslim. Nitekim 24 Ocak'ta dış güçlerin bütün emirlerini yerine getirdiler ve Türkiye'yi mahvettiler. Bugün şimdi bu borç faiz sarmalı nereden geliyor? Oralardan geliyor. Dış güçlere teslim oldunuz mu hapı yuttunuz. Kurtulmanız mümkün değil. Bak biz dış güçlere Kıbrıs Harbi'nin arkasından teslim olmadık. Biz dış güçlere IMF'ye 77 seçimlerin arkasından bütün paralar tüketilmişti, gene olmadık. Milli kaynaklarla bulduk. Biz 54. hükümet döneminde IMF geldi.
97'de de olmadık.
Evet, IMF geldi. Efendim size borç para verelim. Bizim borca ihtiyacımız yok dedik. Kendilerine çay ısmarladık ve gönderdik. İşte milli görüş budur.